Alan Saint-Maximin döndü Dzeko'ya. Ceza alanı. Dzeko! Top dışarıda. Top yan ağlarda Edin Dzeko. Torreira. Sara bıraktı, dokunmadı. Yunus süratle taşıyor, Mert peşinde. Yunus. Yeniden Yunus. Orta ceza alana, göğüs pası, gol pozisyonu. Aşırtma vuruş ve 2-0 oldu. Derbide 2-0 oldu. Dries Mertens. Osimhen göğsüyle pası. Mertens Livakovic'i mağlup etti, 2-0. Büyük şok Fenerbahçe'de.
Yardımcı devam ettirdi. Fredriksson yaptı ortayı, dikkat. En iyi yaptıkları işi yaptılar yine. Gudjohnsen. 83-2-2.
Mbappe orta yaptı. Kolo Muani top dışarı gitti.
Geldi içeriye. Kafa ve gol. Maalesef gol. Alisson attı golü. Bir birlik eşitlik.
Kolo Muani hareketlendi. Kolo Muani! Martinez! Emiliano Martinez! Müthiş bir müdahale. Kolo Muani. Şimdi Messi. Messi. Messi'nin pası. Sağ kanat. Gol pozisyonu. Ceza alanı. Ortaya. Fernandez. Lautaro Martinez. Top dışarıda. Lautaro Martinez.
Sol ayak vurdu. Geçemedi Sanchez'i. Tekrar Dzeko. Ceza alanı. Cengiz Ünder. Cengiz gol pozisyonu. Cengiz yerde. Hakem topa müdahale ediyor. Devam etti oyun. Szymański kontrol. Sağına çekti. Sebastian Szymański vurmadı. Daha sağ. Orta hazırlığı. Orta. Karambol. Dzeko. Dzeko. Hakeme dönüyor. Oyun devam ediyor Muslera.
Ziyech topun gerisinde Galatasaray'da. Ceza sahasına gönderdi. Savunma kafayla Osimhen. Victor Osimhen! Osimhen! Müthiş bir röveşata! Müthiş bir röveşata! Uzun yıllar akıllardan çıkmayacak bir vuruş.
Derin oynadı Sané'ye. Sané'den pas geldi. Vuruş top ağlarımızda.
Araya Fenerbahçe'nin baskısı. Tadic. Tekrar Cengiz. Cengiz kaleye baktı. Cengiz vuruyor yandan dışarıya. Cengiz Ünder.
Dušan Tadic içeriye baktı Tadic. Çalım attı. Tadic yaptı ortayı kale sahasına. Savunma Krunic. Krunic'in pası. Cengiz vuruyor, kaleci. Ertuğrul. Tadic. Tadic vuruyor. Kaleci kurtarıyor.
Orta hazırlığı, orta geliyor. Bir kafa gol! Top ağlarda Batshuayi attı. Michy Batshuayi. 54. dakika. Galatasaray 1-0 önde.
Müdahalesi. Osimhen geliyor. Victor Osimhen vuruyor ve gol! Victor Osimhen!
Direkten döndü top. Edin Dzeko'yla penaltı vuruşundan yararlanamadı Fenerbahçe. Panenka! Icardi'den Panenka! 2-2. Galatasaray golcüsüyle beraberlik golünü buldu. Fener Valencia dışarıya. Bu kez kaçırdı Valencia. 53'te penaltı kaçtı.
Icardi geliyor. Icardi ve gol! Galatasaray 2-1 önde, gol Icardi.
Alisson attı golü.
Ama tam sağ bileğine net bir müdahale Nico Williams'tan. Haydi Kerem. Yorumsuz.
Kaleci de ters köşeye gitti.
Yıldızlaşıyor. Yine yıldızlaşıyor. Emiliano Martinez. Coman kaçırdı. Coman kaçırdı.
Rekorlarla dolu 2024 yılında tarihinde 24. kez sezonun en büyüğü Galatasaray oluyor.